iki bin dokuz yılında kalp damarlarımın tıkalı olduğunu öğrendim. O günden sonra araştırmaya başladım. Bitkisel ürünleri televizyonlarda ve çevremdeki insanlardan tavsiyelerle kullandım. altı ay bunu kullanın, altı ay sonra sizde herhangi bir tıkalı damar kalmayacak dediler. Tekrardan doktora gittim. beş tane damarımın tıkalı olduğunu, dört tane damarımın değişeceğini söylediler. Doktorun yorumu, ayaklı gezen saatli bomba gibisin. Nerede ne zaman kalp krizi geçirip sonucunun ne olacağını kimse bilemez. Bazı firmaların umut taciri yaptığını burada gördüm. İnsanların umutlarıyla, gelecekleriyle o kadar oynuyorlar ki hayatımın son üç yılını tamamen riske atmışım.